Evet abi.
Habib Bey selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Ya birader bu nedir? Bunu bir tarif eder misin şöyle?
Şimdi bunun ismi daldırma.
Heh.
Asmadan boş bir kolu alıyoruz.
Evet.
Şurada bir 40 santim kadar çukur açıp gömüyoruz. Şuradan çıkan ucu bırakıyoruz. Ondan sonra bu ucun 3 tane gözden uzayan dalları bir tanesini bırakıyoruz.
Evet.
Buradan da onların uçlarından kesip kardeşlenmesini sağlıyoruz. Bu gelecek sene için aynı bunun gibi asma olacak.
Hmm. Yani bu asma yeni dikilmiş bir asma değil. Oradan yan hemen şeyden dalından neslini üretiyor, öyle mi?
Aynen. Tabii, tabii. Aynen. Çünkü bağın içinde gerekli hava sirkülasyonu olmadığı için başka bir çubuk eksek eğer ki o zaman tutmaz.
Fesubhanallah.
Ama bunun üzerinden 2 yıl boyunca bu duracak.
Aa, o.